Selam YouTube. İyileştim. 18. gündeyiz. En son fırıncının nasıl bir kuş olduğunu öğrendik. Bunu Malik'e anlatmaya karar verdik. Hafif yaralıyız. Hava soğuk ve bir sürü yemek lazım. Malik'e ilaç lazım. Esma gel, kapıda biri var. Esma, Esma kapıya. Bize bir şey verecekmiş. Oğlum inşallah öldürmez bizi. Malik'cim sen de git şurayı bir dinle. Selam. İyi haberlerim var. Hadi bakalım. Karımı kurtardığın için sana asla hakkını ödeyemeyeceğim. Ama size biraz yiyecek getirdim. Ay teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben de sevindim. Esma koş yemek ye koçum. Malik orayı dinlesin. Esma ablamız yemek yesin. Zırhımız var, ampulumuz var. Güzel silahlar toplamıştık. Evet, evet hatırlıyorum bunları. Tamam. İlaç yapacak malzememiz yok sadece. Şimdi gel buraya. Artık şundan yapmam lazım. Birkaç tane bileşen lazım onun içinde. Bunu yükseltmek için termos lazım. Termosu yaparız. O bir şey değil.
Bu yayının ilk bağışı.
Eyvallah. Hoş geldin. Sence kimim abi? Atlas sen olabilirsin. <laughs> Selam. Hoş geldin. Aynen bundan istiyor bir tane. Bunu yap. Bu dert değil. Onu yapsın. Esma ablamız onu yapsın. Kesene bereket kardeşim. Çok sağ olasın. Bak ben hala burayı açmamışım ha. Şuraya girmemişim hala. Oraya da gireriz. Bu abimize, Malik abimize bir ilaç bulmamız lazım. Ablam sen git dinlen. Dinlenmeden önce şuraya gel. Şu Malik'e bir yemek yedir. Malik'e bir yemek yedirelim. Buzdolabı aşağıda. Malik aşağı inemiyor maalesef. Sakat olduğu için, engelli olduğu için merdivenleri kullanamıyor. Esma yedir Malik'e yemeğini.
Sonra Malik'le konuşabiliyorsan konuşalım. Konuşamıyorsun herhalde. Yatağa. Malik abim. Bugün Valorant bilmiyorum ki, ekip gelsin, ekibe bağlı. Kuzenler akşama doğru gelirler. Biraz onlara bağlı. Valorant oynar mıyız oynamaz mıyız? Tamam. Hadi Malik. Yapalım haberimizi kardeşim, Malik kardeşim. Bazı insanlar birbirine yardım ederken diğerleri yalnızca kendileri düşünüyor. Bu fırın işte. Ana arkadaşım sandınız Doğan. Bu başımıza çok büyük bela olacak bu. Bu gerçekten başımıza çok büyük bela olacak. Yine de yayınla. Valorant'a girince 4 kişi kalıyoruz. 5 olmuyoruz. Ya gel lan, ilaç yapabiliyor mu Malik bakalım. Şurayı kazmam lazım Esma'yla. Okuyalım. Novak'ın bakacak çocukları olduğunu anlıyorum ama yaptığı şey sebebi ne olursa olsun affedilemez. Novak bu fırıncı. Esma ile gurur duyuyorum. Onun için gerçekten zor bir durum olmuş olmalı ama arkadaşının gerçeklerinin önünde durmasını... Ya bu Malik yüzünden öleceğiz biz. Ben buna eminim. T 2. bölümden beri bunu düşünüyorum. Bu Malik yüzünden biz ölürüz. Malik'cim bunun için saf alkol lazımmış. Yapamıyorsun yani. Okey. O zaman günü burada bitiriyoruz. Malik yatakta yat. Biz yağmaya gidiyoruz. Gitmediğimiz neresi var? Ulan her yere gitmişiz. Oyuncak dükkanını bitirememişiz. Fırına bir daha gidelim. Bir daha gidelim. Ama bu yine yanımıza silahımızı ve şunu çıkart. Mermilerimizi alalım. Malik başımıza bela ya. Malik'in derdi aman şey yapayım, nedir onun adı? Radyo yayını yapayım. Bize bir şey olursa olsun. Ölürsek ölelim. Hacı ne haber? Yok, onu odunu almayacağız şimdi. Ya burada var odun, al. Şurada var lan. Eşek nereye gidiyor? Gübreyi de istemiyorum. Şimdi fırına bir daha bir gidelim bakalım.
Başımıza nasıl bela olacak fırın acaba? Burada da mı odun varmış? Ablam her yerde odun varmış be. Çık yukarıya çık. Ya gezemedik, etrafı lootlayamadık. Bu şerefsiz ve onun çocuğuna bakmaktan dolayı etrafı toplayamamıştık. Toplayalım hemen. Hemen cukka. Yeter artık her yerden odun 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 odun. Aa, gittiler mi lan? Aa, geride onların gitmesinden dolayı kendini mi suçluyorsun Esma? Yapacak bir şey yok. Al kardeşim. Alacağız, her şeyi toplayacağız. Madem ispiyonladık, adam bizim yüzümüzden gitti. Novak'ın oğlunun oyuncakları yerde karma karışık bir şekilde duruyor. İnşallah kardeşim. İnşallah. Bunları almaya gerek yok. Şu dolaba bakalım. O cuara alınır. Bu kat da alınır. Esma'yı keskin nişancı yapacağız biz. Belli. Zırhı bulduk, silahı bulduk, kask bulduk. Ama o yuvarlak bileşenden lazım bize. Yuvarlak parçadan lazım. Şundan değil. Yuvarlakından da lazım. Aç ablam bak etrafa. Şundan birkaç tane daha lazım işte. Ondan biraz daha bulmamız lazım. İstemiyorum silah parçası. Lan orada ceset mi var? Bana öyle gelmiş, ceset yokmuş. Hay odununa tüküreyim ya. Aç kız, burayı açabiliyor musun? Açsın, çıkarken buradan topuk seri döneriz geriye. Gel. Şurada ne vardı? Ha, silah parçası falan vardı.
Ablam benim be. Bu da olur, bu da olur. Gel bakalım. Buralarda neler var? Odun istemiyoruz odun. Oduna gerek yok. Çocuğu bul da çocuğu götürelim ya bari. Çocuk da yok etrafta. Burası nereye gidiyor? Çıkışa gidiyor. Bulamadık bir şey. Bulamadık dediğim epey topladık üstümüzü başımızı da. Hadi çıkışa. Güzel güzel epey topladık. Bakma bulamadık dediğim. Epey var. Bence bu playlistim de çok yakıştı bu oyuna. Ya Malik hala Nova sayıyor ya. Allah'ım yarabbim. Sen şuraya gel. Malik'cim seni kim yaraladı Allah aşkına? Abla şunu yapamıyoruz mu hala? 2 tane daha lazımmış ya. Git sobayı. 1, 2. Varsa tabii 2 tane. O da yok. Gel şurada yapalım hemen. Açlar, aç kalsınlar. 2 günde bir yediriyoruz. Şundan 2 tane yap. Sobaya koy sonra yat. Ben de fındık atayım ağzıma. Yerleştir sobaya. Yat. Sıcak bir banyo mu? Abla bu evde mi? Şu evde sıcak bir banyoyu mu hayal et? Ne buldun Malik'cim? Ne haberi buldun? Otur lan otur kalkma. Ne haberi buldun?
Neymiş bulduğun haber? Neymiş? Zaton'daki saldırı hakkında bizi uyardığı için Malik'e teşekkürlerimizi ilet. Çok sayıda hayat kurtardı. Vallahi başımıza bela arıyoruz ama. Neyse. Kış bitti bu arada. Buraya inebiliyor mu Malik? Buraya da inemiyor. Bak, Malik sadece bu katta gezebiliyor. Benim hatam, benim eşekliğim şu aletleri yukarıya koymadım. Şu iki atölye var ya. Şunları yukarıya koysaydım Malik'le de kullanırdım onu. Şimdi her işi ama her işi Esma ile yapmam gerekiyor. Şimdi o zaman bu videoyu burada bitiririz. Ben bir bundan sonra bir yağmaya gideriz. Esma biraz dinlensin. Sonraki videoda görüşürüz o zaman. YouTube. Beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Bay bay.